Enes Batur.
Heh.
Enes.
Enes.
Bot atıyorum oğlum ben.
Enes.
Enes.
<laughs>
Enes bot atıyor. Yurt dışından sipariş ediyor botları.
<laughs>
Al işte bizim takımın adı Team iki, onlar sonsuza kadar oyuncu.
Ready ready ready. <laughs> Biz daha cool'uz.
Team iki.
Tamam abi. Ben hepinizi şey alayım ya.
Piçiz biz.
Sonsuza kadar oyuncu klanını alayım ben hepinizi.
Hayır, alma alma.
Biz piçiz.
Alma alma boş ver.
<laughs> Oo yaşasın onlar yukarıda.
Biz Team iki.
Oo!
Silah var mı lan?
Hadi bakalım.
Go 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 go. Abi Zentorno benim aldığım çok güzel duruyor ya.
Oha.
Oho!
Allah'ım manyağı.
Oh oh oh!
Yakıyorum. Allahu Ekber.
Patlıyordum ha.
Ah!
Geliyor manyak geliyor. Sarıya ateş edin gelen.
Aaaa!
Berk.
Go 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 go.
Aa havada vurdum.
Oh!
Allah.
Öldüm lan.
Oo!
Adam
<laughs>
Lan nasıl öldün?
öldürdü be.
Headshot attı.
Lan!
Allahu Ekber.
Oha!
Oo!
Hey!
Of!
Yes. Ne güzel düştüm be.
Abi orada bir şey oldu.
Benim tekerleğim aramızda
O, hadi neredesin?
Buradan atlayınca geri doğuyor muyum abi?
dolaşıyoruz yalnız.
Hayır hayır.
Yalnız,
Hayır.
Ha tamam. Ay düşüyordu tamam.
yalnız e, birbirimizi patlatmayalım.
Amık Mervan'ı
Oh!
Woo!
Abi ben,
Allah!
Oo, kazandık.
Oh yeah.
ben patladım abi. Kendim patladım.
Yok yok, Deniz abi kaldı.
Ha, kazan bitmedi mi?
Deniz abi kaldı. Oyun çekil.
Ö e,
Ben.
Deniz abi siyah.
Kill him.
kafa,
A S A
Öldüm.
Aa!
kafasına patladı.
<laughs>
<laughs> Easy.
<laughs> G G lol.
Şimdi bizde R P G olacak, sizde hiçbir şey olmaz, sizde sticky bomb olacak.
Alırız alırız.
Kullanan
Bir de silah yok.
Orada altı.
şerefsiz.
<laughs>
Kullanan şerefsiz.
Kötü laf sahibinin de.
<laughs>
Tövbe tövbe.
<laughs>
Aynen aynen.
<laughs> Aynen aynen.
Mustafa.
Evet.
Hazır mısın?
Yes.
Çok coşkulusun.
Gırda.
Hadi. R P G ne lan?
Siz siz de siz de sticky bomb
Biz tabanca sıkıyorduk lan.
Harbi R P G mi verdiler?
kullanmayın. Evet.
Abi benzin var.
Lan etrafa benzin döküyorduk. Benzin yanmıyordu lan.
<laughs>
Acıdım lan şimdi.
Yazık lan.
Böyle kazanmayı yediriyorsunuz mu lan
Enes benim arabayı aldın lan.
Evet.
kendinize?
<laughs>
Ben gelmiyor, gelmiyorum birader. Vur hadi.
Hadi lan gel.
Baba füze atıyor manyak.
Ve boom.
Baba sağlaya sağlaya geliyor. Sağ sol sağ sol. Gel gel.
Ben ne zaman bir takıma geçsem benim takım
Oğlum ya füze yok, füze yok, füze yok.
Oh shit.
Oh!
Önüne düştü.
Oh! Oh!
Woohoo!
Abi.
İki kişiyi aldım.
Allah! Arabadan düştüm. Ya oğlum
Oğlum
Oha nerede?
ya.
sizde hile var ya.
Ya D'ye
İki kişiyi
Abi çok basit
basmayacağım, C'ye
öldürdüm ben.
oldu bu.
bas.
Ya oğlum yemin ediyorum böyle kazanan tövbe tövbe.
Abi iki kişiyi öldürdüm.
<laughs> Başlama.
Wizard, what the fuck, shut the f right.
Başlat.
Ben koyamadım.
Ben kendime beş yüz, Uğur'a beş yüz koydum.
Eyvah.
<laughs>
Hadi ben, siz kazanmıyorsunuz o zaman. <clears throat>
Ya niye ben en arkadayım abi?
Abi.
Tamam en iyi araba bende biliyorum ama.
Ben ben yine önündeyim. <laughs>
Ama tamam en iyi araba bende tamam ya.
Çocuk da yo en önde benim.
Ya
Aa yan yanayız lan.
Ya ama haksızlık ya.
benim grafikte düşürmem lazımdı ya. otuz sekiz F P S kasıyor.
Go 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 go. Woohoo!
Ben başlangıcı yapamadım.
Woohoo!
Sen kimsin?
Ya al işte.
<laughs>
Adamsın.
Allah!
Lan!
Adamsın.
Ya ayıp ya.
Ya abi Deniz abi ne yapıyorsun ya?
Adamsın.
Aa!
Kim var önde?
Uğur, ne oluyor? Hayır, hayır.
Ya dur şimdi gel gel gel.
Oy ağzına
Oh!
<laughs> Enes'e bak.
duvara
Ya elime düştün
Aa,
koydum yemin ediyorum.
değil mi?
abi abi dur.
Al aşağı uçarsın öyle.
Enes şov yaptı ya.
Enes ayıp Enes.
<laughs>
Abi.
Ben direkt duvara yapıştırdım adamı.
Ya.
Enes ayıp Enes.
Abi çok.
Oha. Oha Uğur.
Ah!
Ya.
Ya.
Mustafa gel bana gel.
Woo! Nerede rampa
Mustafa
Mervant.
mı var burada? Evet.
arkandayım.
Mervant. Karınca, ant adam.
Ne? Bu ne?
Mervan Eder dönmüyormuş.
Hayır! Abi
Allah belanı geri geri düştüm yemin ediyorum.
Ha! <laughs>
Ay ben burada nasıl?
<laughs>
Oğlum ben bunu yapamam.
<laughs>
Abi Uğur
gel.
Geldim.
birinci yapmayın ya.
Seha.
Tamam ben birinciyim.
Aa, düştü.
Enes birinci.
Ya hayır Enes'i tutun.
Uğur göt. Onun arabası hızlı.
Geldim. Geldim. Geldim.
Gelme.
Aa!
Gelme. Ah salak beni izliyormuş.
<laughs>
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 Ya.
Wow. Ya ya nasıl yapamam? Nasıl yapamam?
Arkaya nasıl bakıyoruz? Arkaya bakma tuşu ne?
C.
C. Aha.
Kim birinci lan?
Ben.
Uğur birinci.
Lan üst listeymişsin Uğur, dua et ha.
elli dolar.
Tamam, o e, oyunun toplam birinci total birinciliğini alacağım ben gene.
Sayfanın Skype'dan yaz hadi.
Allah Allah.
Uğur sen bendesin kanka.
Deniz abinin sesi mi kısılmış lan?
Yo burada.
Uğur sen bendesin kanka.
Lan kaç kafalı ne yapıyorsun?
Abi Enes'miş. Enes gel buraya.
<laughs>
<laughs> Muhammed yanlış adama gidin Uğur'a.
Abi ben farkı açtım gittim lan, siz ne diyorsunuz?
Enes kaçıncı? Enes kaçıncı?
Uğur'a git, ben ikinciyim.
Muhammed arkandaki benim.
Enes kaçıncı?
Muhammed arkandaki benim.
Ha.
Ha, uçmalı yere git.
E oha Uğur ta nerede?
Böyle uçma yeri var. Orada Uğur'a troll yap.
Aynen aynen aynen. Oha nasıl? Oha Deniz abi nereye geçti?
Hile yaptı oğlum o.
<laughs>
Oha. <laughs> Bot atıyorlar ya.
Allah! Ay.
otuz.
Yok yok gel.
Gül, gülsenize.
<laughs>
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 Gittik çok.
Erman vurduracağım sana.
<laughs>
Uğur.
Aa!
Uğur hoş geldin.
Enes ayıp.
Uğur hoş geldin kanka.
Oo, Muhammed'e tur bindirmişim. Aa!
Uğur da. <laughs>
Muhammed adamsın.
Kendisi patladı.
Muhammed Uğur'u
Ben bir
Adam bir şey yapmadı.
trolle.
şey yapmadım ki.
Ne adam? Bir şey yapmadı ki herif.
Ben izliyordum. <laughs> Oğlum zaten Uğur benden beni geçmesi lazım ilk başta.
Muhammed bir şeyler yap ona.
Abi yanımda kim var? Yanımda kim var?
Ben! Vuramadım.
Selam.
Iskaladım.
<laughs> Trolleyemedi.
<laughs> Iskaladı.
<laughs>
Gel buraya.
Muhammed nasıl ya?
Yakalarım yakalarım.
Trolleyemedi ya abi, çok iyiyim.
Ay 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 ay.
Abi ikinciyim ben.
Araba takla attı.
Sakın!
<laughs>
Muhammed lütfen Muhammed hadi. Muhammed son tur bu.
Abi bende waypoint çıkmıyor. Bu niye böyle?
Fuck's sake. Abi.
Boş ver, boş ver.
O abi bir öncekini alamamışsındır.
Muhammed lütfen Muhammed.
Ya ben nasıl dördüncüyüm? Üçüncü kim?
Ben
İkinci benim.
Tö-
Oha Mustafa nereye geldi?
za ben ikinciydim, sen şimdi geçtin.
Ulan ya.
Abi lan Allah
Muhammed
Hayır, çok fazla
Allah.
gel gel gel.
uçtu. Hayır.
Ay yazık ya. Ya.
Ya Muhammed
Kazandı ya.
Bekliyorum lan hadi.
ya.
Mervan arkandayım.
Kazandı abi çok, abi ne yapayım?
Hayır.
Muhammed elimi tut.
<laughs>
Abi ya.
You turn loops P C.
C again. Kim entity aldı lan?
Şimdi Enes <laughs>
Enes.
Enes.
<laughs>
<laughs>
yani entity'sini sattı ya, şimdi şey yapıyor böyle duygusal.
Abi lan bunu oynadık lan.
Koydu onu şimdi o.
Bu ilk oynadığımız değil ki abi.
Hadi canım.
İlk oynadığımız değil herhalde bu.
Evet bir an hatırlıyorum bunu.
İlk oyunu.
Beyler hazır mıyız?
Nereye gidiyoruz?
Hazırız.
Bye bye.
Enes ya.
Ya niye her seferinde bunu bana yapıyorsunuz?
Ya da dönerek başlatılan yarış mı olur lan?
Aa ya ayıp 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 Mervan ayıp.
Deniz abi. <laughs> Özür dilerim.
Kimse... Aa!
Ne oluyor lan?
<laughs>
Allah.
Abi
Mal oldular.
Tamam.
taklatılmayacak yerde taklattım.
Berk arkandayım.
Bana ne?
Lan direkt duvara getirdi beni lan.
Aa!
Oh.
Lan hiç kıpırdamadım, direkt duvara girdim lan.
Aa!
Oy.
<laughs> Abi çok komik.
Aa Deniz abi.
<laughs>
Abi fena şey diyorum ben. Afaladım, fena afaladım.
Lan ne yapıyorsun? Senle takım değilim lan. Senle tim değilim lan.
<laughs> Zaten değildik.
Aha
Değil miydik?
Bir de haritanın
Enes'e piçliği yaptım kaç.
Laf, lafı koydu. Zaten değildik.
Kaç geliyor? Enes geliyor.
Hmm.
Kaç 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 kaç.
Uhuhu.
Aa Enes dur.
tövbe tövbe.
Anlaşabiliriz. Allah!
Ama ben Mervan'la anlaşamam.
Tamam.
Mervan son sözlerini söyle.
Muhammed. Muhammed yapma.
Birader üstüne uçtum ya gitmem gereken yerin.
Son sözlerini söyle.
Oo.
Mervan rüzgarına giriyorum, son sözlerini söyle.
Muhammed ayıp.
Selam beyler.
Son söz.
<laughs> Mustafa'yı mahvetti.
Oha!
<laughs>
Abi report ya.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Iskaladım yolu.
Abi çok.
Hayır. Uğur Allah belanı versin.
Ya.
Ya Berk ne yapıyor?
Ya abi.
Berk.
Oğlum orada niye duruyorsunuz hepiniz? Hepiniz niye oradasınız?
<laughs>
Ben
Abi burası efsane de hala efsane. Aa geçtim.
Berk Allah seni yok etsin.
Geçtim. Lan!
Al Uğur geçti al.
Aa Uğur patladı.
Ya kimdi o? O kimdi? Mustafa şeydi.
Mustafa.
Mustafa'ydı değil mi o?
Sen bana çarptın.
Abi sen bana altı
Çözüm F P S.
Kim çarptı? Nasıl çarptı?
Hayır ya. Hayır ya. Son kısımda düştüm.
Lan sen yarak mısın? <laughs> Ne yapıyorsunuz ya?
Aa sen kimsin?
Ya son kısımda düştüm ya.
Sen kimsin?
Oğlum tam uçuyordum.
Enes git oradan ya.
Enes
Adamlar nereden geldi çarptı bilemiyorum.
Biri geçti abi.
Kim yaptı?
Kim geçti?
Arabamın kanatları var.
Ya.
Kim geçti?
Abi kim geçti?
Selam Mervan.
Ben geçtim de karşı tarafa geçemedim.
Aa düştüm ya.
Aha, Mustafa oyalanacak şimdi.
Aha, aha. Hayır. Hayır, hayır.
Hayır! Aa geçtim. Geçtim mi?
Ya hayır ya.
Geçemedim. Geçemedim.
Geçemedi, geçemedi.
Aşırı zor bura.
Ya.
Ben de geçtim. Hadi eyvallah.
Ya zor benim soyadım ya.
Tövbe estağfurullah.
Dur benim adam.
Geçemedi.
Zor diye soyadı mı olur ama?
Çekilsene!
Ben Muhammed Zor.
Muhammed.
Zor kanka.
Lan çekil çekil!
Ya hayır ya. Ya ben böyle işin Allah belasını, tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Ya adam gelmiş trolle yolu kapatıyor ya.
Beyler hadi üçü dördümüz aynı anda yapalım.
Oo, trolleyemedim Enes'i.
Yapıyorum.
Aa yapıyorum.
Beyler çekilin çekilin.
Ya yaptım be.
Yapıyorum.
Yaptım be.
Yapamadım.
Yaptım ben.
Abi en sona kaldı. Altıncıyım lan.
İkinci kim?
Yaptım lan.
İkinci kim? Bakın bakayım. İkinci kim?
Oh, oh efsane yapıyorum.
İlk defa lan.
Efsane yapıyorum. Yaptım.
Yine yapamadım.
Aaaa!
Ben geçemeyeceğim abi burayı.
Kerim amına kodumlu haritası.
<gasps> Ay ay. Lan.
Ne yapmak istiyorsun Allah aşkına?
<laughs>
Abi yol oradan geçiyor, ne yapayım?
Sen var ya. Sen ya.
Ay
Kimsin?
Bay bay.
yapma.
Yapma.
O var ya.
Ben böyle bir geçiş görmedim amına koyayım.
O var ya. Gel lan buraya.
Muhammed.
O var ya.
Nerede olduğuma bakar mısınız?
Altıncı kim abi? Altıncı kim? Altıncı kim?
Ben değilim bu sefer.
Muhammed.
Jump Soccer diyor.
Ne yapıyorsun sen?
<laughs> Kaldım burada.
Amacın ne? Git lan aşağı.
<laughs> Kaldım orada.
Ay.
Uğur geçebildin mi sen?
Abi çekilin hadi ya.
Or Yok abi ben arkadayım hala.
Ya ya çekilir misiniz?
Oğlum ben karşıya uçtum ama sorun yaşıyorum.
Aa, ya ya bu nasıl mümkün olabiliyor?
Ay.
<laughs>
Ay.
Ya
Ya
Abi iki dakika durun ya.
Deniz abi ya.
Bir geçeyim ya.
Mervan.
çekilin ya.
Deniz abi ya.
Mervan gitme zamanı
Hop.
Deniz abi yapma.
Mervan.
Sen kimsin be? Sen kimsin?
Aa!
Mal Mervan.
Ben kime çarptım?
<laughs>
Ben kime?
Kimdi lan o? Muhammed sen miydin lan o?
Mal Muhammed.
Ben benim o. <laughs>
Ya abi ne yapıyorsun ya?
Abi ya.
Kurban olayım.
Yo.
<laughs>
<laughs> Ben gideceksem sen de gideceksin lan.
Lan ya yeter abi yeter. Önüme geçme.
Abi ne yapıyoruz ya?
Ay.
Bak.
Lan geçtim. Enes sağ ol. Sağ ol geç.
Ya hayır ya.
Enes sağ ol.
Belanı versin.
Ya hayır ya.
Abi.
Hadi yaptım, nasıl geldim?
Ana nasıl geldi lan bu? Uçarak. Allah Enes.
<laughs> Birinciyim. Birinci miyim? Değilim. Birinci kim? Birinciyim.
Birinci kim belli değil.
Benim.
Sen misin?
Evet.
Var ya. Adam bala göte
<laughs> Abi Uğur'u çok pis.
Lan ben hala baştayım.
Yaptım be, yaptım be.
Abi abi
Gel seni.
Aa!
Uğur'u Uğur'u çok pis trolledim ya.
Mervan seni sikeceğim.
fena değil mi?
<laughs> Enes
Mervan
Sokarım yarışına
ne
Seha.
gel buraya gel.
Seha.
Gel.
S abiler.
Gel.
Lan bir daha yapıyoruz.
yaptın?
Sen kaçamazsın oğlum. Sen kaçamazsın.
Allah.
Ne oluyor lan?
Ya yeter kardeş yeter yeter yeter.
Enes özür dilerim. <laughs> Of Enes ya.
Lan çekilsene. Gerizekalı çekil. Lan çekilsene. Ne yapıyorsun?
Kardeş ne yapıyorsun ya?
Ya
Ya.
Lan göt kafalı.
ya ya.
Ah ah yapma.
İlk defa
Ya of ya.
Ah ben de düştüm ya, mutlu musunuz?
Ya Mervan ya.
Ya abi seviyorum sizi ya.
Ya çek kime çarpıp düşürdün?
Abi harbiden engel olmaktan üstünüze yok.
La ilk defa geçmiştim.
Enes çekilsene Enes çekilsene.
Ne abi?
Yaptım galiba.
Yaptım lan.
Yaptım.
Yaptım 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 yaptım.
Yes.
Hayır hayır.
Evet be evet be.
Ya hayır ya.
İşte bu kadar be.
Abi ya.
Ben birinciydim ya.
İşte bu kadar be.
Ya ben birinciydim.
Olsun ya.
İlkini başardım.
<laughs>
Yine başladım.
İlkini.
Enes.
Abi acıyorum ya. Enes'e biraz birisi bot, bot atsın Enes'e.
Ah. Ah.
<laughs> Aa yaptım.
Oğlum bak.
Ya çok efsane yaptım. <laughs> Abi ben rampadan yapmadım yandan.
Yaptım.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Hayır.
Muhammed sen Muhammed seni bitirmen lazım.
Ah.
Abi ben rampanın yanından zıpladım.
Abi.
Yaptım.
Yapma.
Yaptım
Muhammed
Yanından zıpladım,
be.
ya.
öyle bitirdim, ters düştüm. City Jumps iki. Ben konuşurken konuşmayın lütfen. Teşekkürler.
Ne bu?
Shut the fuck.
Gene mi yarış?
Şu ana kadar bak yarım
Evet kanka yarış.
Dövüş açın oğlum.
saat
Ya.
Bayanlar kaybetmeye hazır mısınız? Ben yine öndeyim.
Abi ben hep en arkadayım.
Oğlum.
ortadayım, en mis yerdeyim ha.
En arkada benim oğlum.
Yarışa başlıyoruz.
Harbi en arkada benim lan.
Ver ver mermiyi ver.
Ya.
Nasıl geçti hayvan hack?
Ya.
Ne ki lan?
Ah.
Adam ol. Adam ol.
Ih,
Ne dedin sen?
Ar arkamdaki
ih.
Ne dedin sen?
kim lan?
Ne dedin sen?
Deniz abi.
Sen ne dedin? Sen ne dedin?
Selam diyorum, selam.
<laughs>
Aleyküm.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Kendi de uçamayacak lan şimdi.
Ben uçtum.
Sen öyle san.
Uçtuk.
Hayır. Hadi.
Yanlış yere düşüyorum.
Hayır.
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 Enes var ya Enes bu işin ehli. Kaçın Enes'ten.
<laughs> Enes aşağıda kaldı.
Muhammed bana yapma, Muhammed bana yapma.
<laughs> İki.
Bana niye yapıyorsun?
Sen annemi öldür.
<laughs> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Emel teyzemi neden öldüreyim?
<laughs>
<laughs>
G G.
Abi havada vurdu.
Havadayım de.
O patlamadı.
Beyler gelin.
Bunu
Kardeş kolay gelsin sana.
Havada nasıl vurdu lan?
bunu hep yapmak. Ben vururum.
<laughs>
Abi artık beni vurmayın ya.
<laughs> Beni vurur.
<laughs> Adam bıktı ya.
Gel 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 gel.
Tamam, şu an hedef hedefim Enes.
<laughs> Aaaa!
Mervan birinci.
Harikasın kardeşim.
Ya.
Muhammed orta az.
Aa patlamadı.
Adam tamamen troll oynuyor ya.
Berk göt kafalı mısın?
Uğur yapma. Uğur yapma.
Oh shit.
Berk neden Berk?
Sıkıldım.
Hayır, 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 hayır.
Berk neden?
Hayır. Uğur bay bay.
Aa!
Uğur bay bay. <laughs>
Aa!
Tövbe tövbe.
Bay bay. İşte budur be. İşte budur be.
Abi ya.
Of ulan.
Oha.
Patlatamadım abi.
<laughs>
Önüne bomba attım.
Ulan çok efsaneydi.
Önüne bomba attım, patlamadı.
Çok efsaneydi yemin ederim.
Enes.
Ha. Dur dur tamam tamam sakin ol.
Muhammed'e bak.
Ve amacım Enes.
<laughs> Hadi. Muhammed, I believe you.
Abi yaptığın ayıp. Tekerim zaten patlak. Gidemiyorum, gidemiyorum.
Gel buraya.
Anam girdi odaya, yarım saat yarış yapamadım.
Hayır. Hayır.
Araba gitmiyor.
Enes. Sıra sende.
Bak bak beni bekliyor göt kafalı.
<laughs>
Geçmiyorum lan.
Geçme kanka.
Tövbe tövbe.
<laughs>
Tövbe tövbe. Gel gel.
Gel lan.
Aha.
Ben amına.
Aa!
<laughs> Öldü.
Yalnız, yalnız ayıp ettin.
Gel lan.
Ölmedi.
Allah kendini bize attı.
Ölmedi.
Muhammed ya.
Niye ölmedi? Vay geri bindi.
Muhammed daha zamanın var, alırsın.
Sen nereye gidiyorsun abi?
Bak geliyor ya.
Sen nereye gidiyorsun?
İki troll kapışıyor ya.
Gel lan.
<laughs>
Aha.
Allah.
Oy oy oy.
<laughs> Ben
Headshot.
Süre bitti Enes.
beşinci oldum.
Süre bitti.
İki yarıştır aynı şeyi yapıyorum ya. Koş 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 Orkun. Süpersin Orkun. Orkun vur. Orkun be, mükemmel be. Adamsın be Orkun, iki bir be. Kazanabiliriz abi, hadi be. Kazanırız abi ya. Uf, Orkun helal be, helal be.